Arak Osman Şanverdi'nin sunduğu Danışıyorum devam ediyor.
110 dakika. 5 saniye. Sevgili seyirciler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben elektronik posta adresimizi bir kez daha yinelemek istiyorum. danisiyorum@samanyolutv.eu. Aynı zamanda bizlere internet adresimiz üzerinden de ulaşabilirsiniz. www.samanyolutv.eu. Burada programlar bölümüne girip danışıyorum'a normal hafta içerisinde de istediğiniz konuları, bilgilendirmemizi istediğiniz konuları iletebilirsiniz ve aynı zamanda mesajlarınızı da bekliyoruz. Bu arada arada gelen reklamları değerlendirmek istedik. Özür dilerim, mailleri değerlendirmek istedik. Genel anlamda cevap vermek istiyoruz. Spesifik özel sorular var. Bu da şöyle, eyalet babında Mürvet Hanım demişti ki, devlet, yani nereye müracaat edeceğiz? Devlet mi, yerel mi, eyalet mi? Biz Baden-Württemberg eyaletinden soru soran bir seyircimiz var. Faruk Bey, bir eyalet içerisinde market açmak isteyen bir kişi eyalet devlet teşviğinden faydalanabilir mi? İkincisi nereye başvurması lazım eyalet bazında? Üçüncüsü de işsizlik parası alıyor. İşsizlik parası alırken bu teşviği alırsa işsizlik parasına ne olur? Bir ters bir durum olur mu? Ne olur?
İlk etapta her şey şeffaf olmalı tabii ki. Şimdi soru tahmin edersem market açmak isteyen bir arkadaşımız var. Bu arkadaş da ne gibi destek alabilirim? Ve kendisi işsizlikten bu işi kurmak istiyor. Bir kendi sosyal haklarını muhafaza etmesi gerekiyor. Bu da ancak bağlı olduğu iş bulma kurumuyla görüşecek ve bu gibi şartlarda şimdi spesifik konular var. Çocuk sayısına bağlıdır, kaç yıldır işsizdir, bir sakatlılık oranı var mıdır? Bunları biz şu an göz ardı ediyoruz ama genelde şunu söyleyebiliriz. 9 ay civarında İş bulma kurumundan kendi sosyal giderlerini karşılayacak ve asgari seviyede geçimini sağlayacak bir şekilde yardım yapılacaktır. Ve bu süre içerisinde kendisi zaten iş kurma safhasında olduğundan dolayı herhangi bir maddi beklentiye girmeyecektir bağlı olduğu iş bulma kurumu. Ama bizim kendisine tavsiyemiz Wirtschaftsförderung, ekonomi teşvik kurumuyla irtibata geçmesidir. Ve burayla irtibata geçtikten sonra fizibilite raporunu hazırlaması, çünkü burada da destek alacaktır. Bu benim ilk bahsettiğim destek kendi geçimini sağlamak için. Ama bunun yanında işi sağlam ayaklar üzerine oturtabilmesi için piyasanın araştırılmasıyla ilgili olarak da yapması gereken bazı işler olacaktır. Ve bunun da kendine göre teşvikleri vardır.
Burada vatandaşlarımızın şöyle bir garip tutumu olabiliyor. İşi yapmak mutlaka istiyor. Görüyor ki piyasası var ve bununla ilgili tecrübesi de var fakat param yok diye.
Evet. Evet. Evet.
Bankadan kredi almayayım da yani sermayem yok. Bu kişiler işsizlik parası alıyor olsa bile O sermayenin kendisine teşvik olarak verilebilmesi için de nasıl bir fizibilite hazırlanması gerekiyor?
Bakın bu çok önemli bir soru. Şimdi siz öyle bir boşluğu doldurursunuz ki kendi projenizle yeri geldiğinde birkaç yüz bin euroluk teşvik bile alabilirsiniz. Bunu karşınızdaki muhataplara izah etmeniz gerekiyor. Business planınız, business konseptiniz buna uygun olması gerekiyor. Yani sizin sadece şunu değerlendirmeniz yanlış olur bir iş müteşebbisçi olarak. Ben işte işsizliğim, işsizlikten kendi işimi kurmak istiyorum ve bunun için de belki 50, belki 100 bin liraya ihtiyacım var. Hayır, bunun kat kat üzerinde de olabilir ama konseptiniz karşınızdaki muhatabı ikna edebilmeli. Ve bugün bakıyorsunuz sadece bu alanda değil, işte regeneratif enerji alanında dahi yatırımlar milyonlardan başlıyor. Karşınızdaki muhatap sizin buradaki ümit vaat eden bir piyasa olduğunu inandıktan sonra çok rahat büyük teşviklerden de istifade edebilirsiniz.
Peki Mürvet Hanım, böyle bir durumda yani kişi işsizlik parası alarak biraz, biraz da kendisini, yani şöyle ben işi kuracağım ama işsizlik parası biraz gitmesin gibi de bir arzusu var. Gitmesin gibi biraz kendimi sağlama alayım. Siz vatandaşların genel bu yapısını görünce yani teşvik noktasını mı tavsiye ediyorsunuz yoksa teşvikten önce bazı başka şeyler de söylüyor musunuz? Yani siz böyle bir durumda ne dersiniz?
Ben böyle bir durumda hakikaten vatandaşın ilk önce fikrini tekrar bir tartıp, eleştirip ve öz eleştiri yaparak, yani ben eğer bunu hayal ediyor, umut ediyorsam benim bu konuda katkım nedir, şimdiye kadar yaptığım deneyimler nedir? Yani böyle biraz bir gerçek bir ortama oturtturmak önemli diye düşünüyorum ki bu adımı atarsanız ileride bunun zor dönemi de olacak, kolay dönemi de olacak. Olay başta başlayıp yolun ortasında pes etmemek, sonuna kadar götürmek önemlidir. Dolayısıyla ben daha fazla insanları hakikaten bir öz eleştiriye ve kendini bir şekilde yeniden değerlendirmeye teşvik ediyorum.
Doğru adım atma.
Yoksa onun dışında çok zor. Ben mesela örneğin kendimi çok riske atan biri değilim. Ama kardeşlerim var. Bunlar tabii ki kendilerine işini kurdular ve çok da iyi gidiyor işleri. Yani burada insanların bir özel kişiliğine ve elindeki olan yeteneğe de bakmak gerekiyor. Ama şu da önemli, seçtiği piyasa da önemli. Eğer etrafında doğruyu bilen biri varsa ve diyebiliyorsa bu çok hayal, kesinlikle buna yatırım yapma, onu da kabul etmek lazım. Ama şunu görüyorum ben bizim insanlarımızda, bazı zaman çok çekimser oluyorlar. Yani başvuru konusuna çok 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 uzun düşünerek, sonradan karar vererek başvurup bir yerden bir bilgi alıp ve danışıyorlar. Hem çekimserlik var hem de bazılarında belli bir, bilmiyorum nasıl desem, utanma gibi bir şey var. Ben yetersiz kaldım, yapamadım, bana kim yardımcı olsun diye.
Çekingen.
Bunu bence bir yana kurmak lazım, atmak lazım. Almanca da olacaksa, fizibilite raporu da olacaksa bunların bir yolu vardır, mutlaka bulunur. Artık gelen yardım milyonlar üzeri mi olur, sadece bir 5.000 euro mu, 10.000 euro mu olur? O da kişinin seçtiği hakikaten branşa bağlı ve satmak istediği ürüne de bağlı. Ben sadece burada insanlara şunu diyebilirim. Çekimser olmayın, başvurularda bulunun.
Yazılı yapın çok şeyleri. Eğer bir kereden olmadıysa bir yolunu daha deneyin, pes etmeyin ama biraz da sermayeniz olsun cebinizde. Çünkü arkada çoluk çocuğunuz da varsa yani bakacağınız bir aileniz var, bir sorumluluğunuz var.
Tabii. Bu seyircimizin, mail atan seyircimiz babında genel olarak şöyle bir sizden istirhamımız da olacak. Şimdi programı seyreden seyircilerimiz bilgileniyorlar ama genelde bir de dilleri her ne kadar olsa da bakın sizler eğitim görmüş ve alanında uzman kişiler olarak bulunuyorsunuz.
Evet.
Biraz çekingenlikleri o yönde de var. Dolayısıyla müracaat edecekleri yerde kendi dilinde konuşan, biz sizin bulunduğunuz İş Adamları Derneği'nin elektronik posta adresini vermemize bir mahsur yok herhalde. Yani www.self-ev.de adresinden info@
Kesinlikle. info@self-ev.de.
ya da buraya mail yazacak.
Evet. Ev.
info@self-ev.de adresinden. Ayrıca birçok müracaat edebilecekleri kurumların adresleri var. Zaman zaman arkadaşlarımız yazacaklar buradan.
Mutlaka.
ATİAD gibi, TDİHK gibi, İHK gibi.
Evet.
Aynı zamanda şu anda biz Self Baden-Württemberg dedikleri için ve eyalet bazında da.
Evet.
Peki Faruk Bey, yurt dışında şu anda biz Avrupa geneli seyreden seyircilerimiz için ben yurt dışı tabirini kullanıyorum. Çünkü diğer ülkelerden de seyrediyorlar.
Evet.
Ekonominin merkezi Almanya diyoruz ama bir ölçü olması bakımından Almanya'yı verelim. İdeal şirket mesela, ben market kurmak istiyorum diyor. Nasıl bir ideal şirket türü olması lazım? Türkiye'de biliriz ki biz limited şirket, meşhur limited. Ama Almanya'da çok farklı çeşitleri olduğunu ve hatta bunların avantajları, dezavantajları var. Bilemeyebilirler ama en ideal şirketi nasıl bulabiliriz?
Evet.
Nasıl şirket türleri var kurmak lazım?
En zor sorulardan bir tanesi budur. Şunu göz önünde bulundurmak lazım. Sizin bugün karar vermiş olduğunuz bir ideal tip yarın değişebilir. Almanya'da bu esneklikler vardır. Yani ticaret alanında devlet tabii ki müteşebbisçilere birçok imkanları sağlıyor ve bunları bizim karşıtımız olarak değil de bizim yanımızda olan kurumlar olarak bir defa kabul etmemiz gerekiyor. Bizden kaynaklanan eksikleri başkalarına mal etmemiz hem vicdanen doğru olmaz hem de başarı adına bizi bir noktaya götürmez. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Diğer bir husus, sizin bugün eğer tek başına bir iş kuracaksanız ana sermayenizde veya gireceğiniz piyasada kendi ana sermayenizi kaybetmeme riski varsa yani çok rahat tek kişilik, tüzel kişiliği olan şirketler olabilir. İşte mesela bir avukatlık bürosu açacaksınız. Burada aşırı bir yatırım gerektirmeyen belki bir alandır. Herhangi bir makina, teçhizat almak mecburiyetinde değilsiniz. Ve bununla ilgili olarak yatırımınız düşük olduğundan dolayı tüzel kişilik aynı zamanda şahsınız olur. Yani Einzelunternehmen dediğimiz, eğer ortak alacaksanız GbR olabilir. Ama almış olduğumuz veya yapmış olduğunuz yatırımların yarın ileride işiniz iyi gitmediğinde kaybetme riski varsa o zaman bunun bir limited olması gerekir. Türkiye'de işte bilinen limited şirketleri veya İngiltere'de özellikle Anglo-Sakson İş dünyasında yaygın olan. Almanya'da da bunlar mümkün. Veya daha ziyade GmbH olarak bildiğimiz şirketler vardır. Bunların avantajları nedir? Kendi öz sermayenizin şahıs olarak kendi mal varlığınıza dokunulmadığından dolayı bir avantaj sağlamakta. Ama diğer taraftan da muhasebe açısından çok daha katı şartlarla, kurallarla muhasebenizi tutmanız gerekiyor. Yani bunlar birebir şahısların kendi gireceği piyasa, yapacağı yatırımların masaya yatırıldıktan sonra cevaplanabileceği sorular ve bu sorularda cevaplayacak yine iş adamları kurumlarından tutun, ekonomi teşvik kurumları, ticaret sanayi odaları olacaktır. Ama şu tip genel olarak uygundur dememiz yanlış olur. Çünkü piyasasına, yapacağınız yatırıma ve kendi özel alacağınız riske bağlı olan.
O zaman ben bir iş adamı olmak istesem sizin bu anlattığınızdan normal bir vatandaş olarak şunu anlıyorum.
Evet.
En iyisi ben mutlaka bir danışayım. Bu Türkiye'den duyduğum ayrı, kulaktan duyduğum ayrı da ben yurt dışındayım.
Kesinlikle. Evet.
Buranın şart ve kurallarına göre bana en uygununu hakikaten burada bir meblağ varsa da yani miktar, yani değer kostun demek ki bir bedeli var.
Evet. Evet.
Onu da ödeyeyim ama sonradan bu bana kazanç olarak dönecek.
Evet.
En iyi ideal şirketi o uzman bana kurdurur. Aynı zamanda bu müracaat edilen, yani bilgi almak için müracaat edilen yerler zaten bu konuda da bilgi veriyorlar, öyle değil mi?
Evet.
Tamam.
Mutlaka.
Peki Mürvet Hanım, şimdi iş dünyası dedik ama sizin konumunuz milletvekili olarak dedik ki ilk başta iş, eğitim ve politik arena bizlerin kendilerimizi ispat etme ve temsil konumumuz. Göçmen aileler çocuklarını, ya biz yıllarda okuduk, ne oldu, çalışıyoruz, çocuğumuz da bir önce ticarete atılsın mı desinler, hemen iş dünyasına girsin. Yoksa eğitim, esasında eğitim yine iş dünyasını da kapsıyor iç içe. Eğitim iş noktasında neler yapsınlar, tercihlerini, nelere dikkat etsinler, ne tavsiye ediyorsunuz?
İlk önce çocukların hakikaten erkenden yetiştirilmesini tavsiye ediyorum. Yani erkenden yetiştirmek derken kreşlere gidilip kreşlerden sonra okullarda bir şekilde aile tarafına destek alma. Yani okuma yeteneği olsun, çocuğun kabiliyeti neyse onun bir şekilde teşvik edilmesi önemli diye düşünüyorum. Buradan şuraya bağlayacağım. Almanya'da eğer hatta küçük ve orta çaplı şirketlerde çalışmak isterse bile, sanayide de olsa bile bunun da bile bir eğitimi var. Ausbildung dediğimiz. Mutlaka çocukların bir şekilde eğitim almaları, yani meslek eğitimi de olabilir, üniversite eğitimi de olabilir, herhangi bir eğitim de olabilir ama diplomalı bir eğitimi olsun cebinde.
Mesleki eğitim.
Eskilerden benim Almanya'daki öğrencilik dönemimde hakikaten işte siz Stuttgart'ta Mercedes'e örnek verdiniz. Öyle büyük bir kurumda yetişen, çalışan anne babalarımız çocuklarını da orada kalifiye eleman olmadan direktmen fabrikalara teşvik ediyorlardı o zamanlar. Çünkü erkenden para kazanma önemliydi. Şimdi artık aileler burada Almanya'da yaşadığı için artık buranın kurallarını öğrendiler. Erken para kazanmak değil, eğitim almak önemli dediler. Ben şunu öneriyorum bundan sonraki anne babalara.
Meslek tablolarına bir bakmak. Bildiğimiz klasik meslekler değil, yepyeni meslek alanları var. Bunları da öğrenelim, çocuklarımıza teşvik edelim ki onlar da yarın öbür gün verimli bir şekilde çalışabilsinler.
Çok teşekkür ederim. Buradaki vermiş olduğunuz tip esasında aileler için çok önemli. Fakat yine de anne babaların şöyle bir tercihi oluyor. Yani yine eğitim hepsinde önemli ama deniyor. Yani iş dünyasına sokma var ya. Burada bizim bir hatamız var bilemediğimiz. Siz mesela ticaret yaptınız mı? Ticarete atıldınız mı?
Eğitimden sonra ticarete girmedim, hayır.
Ama esasında enteresan bir meslek, yani öğrenmiş olduğunuz meslek dış ticaret ve peki niçin yapmadınız?
Aynen.
Ya zor mu? Ticaret tüyü denen bir şey var. O mu sizde yoktu?
Bence evet, ticaret tüyü denen bir şey olması gerekiyor. İnsan kendini biraz riske atabilmesi gerekiyor. Ben o cesareti görmedim kendimden. Dolayısıyla kendimi de riske atmadım. Ama ticaret yapmak güzel bir şeydir diye düşünüyorum.
Evet.
Yapanlarda da görüyorum bunu. Yani eğer çocuklar ticarete atılmak istiyorsa onu da yapsınlar. Zaten ticaret de bir eğitimdir diye düşünüyorum. Önemlisi başka alanların önünü kapatmamak. Yani başka mesleklere kapalı olmamak, onlara da açık olmak. Yoksa ticaret güzel bir şey. Uluslararası olan, dil gerektiren, eğitim ve deneyim gerektiren bir alan.
Evet.
Ticarete mutlaka destek verebiliriz.
Bir seyircimiz, ben siz konuşurken maile bakmıştım bu arada. Ahmet Çetin isimli seyircimiz mutlaka sorun diyor da mailler içerisinde Ahmet Bey'in sorusunu müsaade ederse reklamdan sonra soralım ama biz şu anda konumuzun bilgilendirme kısmında iki önemli husus var. Şimdi iş adamlarından bahsettik de Faruk Bey, göçmen dernekleri yani lobi noktasında Avrupa'daki iş adamları genelde kurumlarıyla, lobi şirketleriyle hareket ediyorlar ve bir yaptırım güçleri oluyor. Yani göçmen ekonomisini temsil eden iş dernekleri çok önemli olduğuna göre şu anda belki seyreden seyircilerimiz içerisinden belki bölge bölge seyredenler de ya biz de bir iş adamları derneği kurmak istiyorduk ama nasıl kuracağız? Veya duydular çevresinden çekiniyorlar. Ben özetle şunu sormak istiyorum. İş Adamları Derneği nasıl olmalı? Bu konuda sizin tecrübelerinize göre biz bir de nasıl bir iş adamları dernekleri potansiyeline sahibiz? Türkiye'den duyuyoruz. TÜSİAD, MÜSİAD, TUSKON bunlar güzel kurumlar. Peki ama Avrupa'da yani birkaç kurumun haricinde Selfie bile belki isim olarak duymadılar ama biliyoruz ki İş Adamları Derneği var. İş Adamları Derneği'nin önemi ve nasıl İş Adamları Derneği olmalı?
Aslında yine İş Adamları Derneği tabii ki birçok insanı temsil eden bir kurum. Diğer taraftan da belki sorunuzun cevabı şu şekilde de verebilir. Biraz ilmi olacak. Sosyolojide ünlü sosyologlardan Maslow vardır. Maslow kendine göre ihtiyaç piramidini çizmiştir. Ve bu ihtiyaç piramidinde de temel arzular, istekler, ihtiyaçlar vardır. Nedir işte? İnsanın kendi karnını doyurması, geleceğini bir teminat altına alabilmek için istihdamı sağlayabilmesi, işte belki bir yuvasının olması ve bu piramitte yukarı çıktığınız takdirde farklı ihtiyaçlar ortaya çıkıyor.
Ünvan sahibi olması.
Bu ihtiyaçlar da en üst seviyede kendini ifade edebilme ve Toplumda yerini bulabilme arzusudur.
Yani karşılık da görme.
Kesinlikle. Yani en üst belki gelişmiş toplumlarda temel ihtiyaçlardan sonra gelen keyfiyetli ihtiyaçlar. Şimdi bunun için ben anlattım. İnsanlar belirli bir, özellikle refah seviyesi yüksek olan ülkede yaşayan insanlar toplumda yerini bulmak ister, kendisini ifade edebilmek ister. Kendi haklarını almak ve sorumluluğunu yaşayabilmek ister. Belki bir ileri seviyede bunun kendisine verilen imkanları geri topluma vermek ister. İş adamları dünyası da bir nebze bu ihtiyaca cevap vermeye çalışıyor. Bugün Avrupa'da özellikle yabancılar, belki bunların en başında Türk kökenli insanlar geliyor. Genelde sorunlarla zikrediliyor. Medyanın kendisine göre katkısı var tabii ki burada. Ama diğer taraftan da sorunlar gerçekten mevcut olduğundan dolayı bilgi eksikliği, dil yetersizliği bizi otomatikmen piyasada belki farklı şartlarda, farklı yerde olabileceğimize rağmen o konuma getiremiyor. İş dünyası da bir nebze dediğimiz gibi bu sorunlara şu şekilde cevap veriyor. Kendi iş dünyasındaki potansiyelinizi yansıtma aracı olarak değerlendirilebilir.
Siz self olarak nasıl bir iş adamları derneğisiniz? Bünyenizde nasıl şirketler var?
Evet.
Bir somut örnek vermiş olalım.
Şimdi iş dünyasında bizdeki şirket yapıları en küçükten 2-3 kişilik, tabii tek kişilik şirketten 1200 kişilik şirkete kadar.
Yani Einzelhandel tek kişilik şirketten
Yani ciro olarak yıllık cirosu 200 binden 80 milyona kadar üyelerimiz var.
bünyenizde.
Ama önemli olan bu şirketlerin kendi geleceklerini sağlam ayaklar üzerine oturtabilmeleri için ne kadar büyümüş olsalar da sürekli kendilerini yenileme ihtiyacı hissetmekte.
Bunu sizinle mi yapıyorlar? Mesela siz onlara eğitici programları yapıyorsunuz herhalde.
Aynen. Yalnız biz kendimizi hiçbir zaman bir İHK olarak, Ticaret Sanayi Odası olarak görmüyoruz.
Hı hı. Ha, rakip gibi değil.
Ekonomi teşvik olarak değil.
Tabii.
Bizim fonksiyonumuz köprü fonksiyonu. Bizim yapabileceğimiz programları değerlendiriyoruz ve partnerlerimizle bu sıraladığımız, daha önceki sorularda da sıraladığımız kurumları her zaman partner olarak biz değerlendiriyoruz. Ve bunların kanalıyla işte kendilerini geliştirmek için, işletme bilgilerini artırmaları için seminerler düzenliyoruz. Ekonomi teşvik kurumlarıyla, Avrupa Sosyal Fonlarıyla müşterek projelerimiz var.
Bu konuya tekrar gelelim.
Evet.
Şöyle yapalım. Mürvet Hanım'la reklamlara geçmeden önce son şey almak istiyorum. Mürvet Hanım, İş Adamları Dernek'te siz her ne kadar milletvekili, milletin vekilisiniz. İş adamları da nihayeti millet. Ama dernek oldukları zaman sivil toplum. Bu derneklerle siz nasıl hareket ediyorsunuz? Yani milletvekili olarak soruyorum. Mürvet Hanım'ın özelliği ayrıdır. Milletvekilleri nasıl hareket etmeli iş dernekleriyle? Haklarını almada en önemli siyasi güç olan sizler, milletvekili olarak nasıl bir birlikte çalışma yapmaları lazım? Yani bu önemli. Milletvekiliyle düşünün bir eyaletin en büyük iş adamları derneği, Göçmen İş Adamları Derneği birlikte hareket edip bakan düzeyinde, başbakan düzeyinde görüşüyorlar. Demek ki bir problemi çözecekler. Nasıl hareket etmek lazım? Ayrıca siz de hareket ediyor musunuz birlikte böyle?
Yani tabii ki iş adamları dernekleriyle bizler de mutlaka görüşüyoruz. Ben Mürvet Öztürk şahsen olarak ben İHK'larla görüşüyorum.
Tabii.
Çünkü orada önemlisi yabancı kökenli gençlerin eğitim teşvikiyle ilgili programlar üretmek. Ama bunun haricinde tabii lobi dediğimiz, lobiyle siyaset bir araya geliyorsa mutlaka kendi istekleri, arzusu olan bir kurum gelip siyasetten belli taleplerde bulunuyor. Siyaset de bence tabii ki bu talepleri alması ve dinlemesi gerekiyor. Ve işverenlerle iş alanlarının arasında denge bozulmadığı sürece, haksızlık yaratılmadığı sürece tabii ki o taleplere karşı bir şekilde de cevap verilmesi lazım. Yani bu genel bir şey. Çünkü iş üreten var, bundan yana iş alan var ve bir siyasetçi partisine bakmadan, işte atıyorum iş adamının belli bölgesine bakmadan, branşına bakmadan, etnik kökenli iş adamları derneği midir değil midir bakmadan sorununa direkt bakarak çözüm üretmesi lazım. Eğer onun isteği diğer tarafta benim temsil ettiğim başka bir toplumun zararınasa onu teraziye koyarak ortak çözümler bulması gerekiyor.
Tabii.
Yoksa ne olur? Her zaman güçlünün istediği gerçekleşir. O da iyi bir şey değil. Çünkü bu adaletli olan bir devlette, adil olan bir devlette güçlünün de hakkı korunulur ama güçsüzün de hakkı korunulur. Yani böyle.
Faruk Bey, reklamdan önce çok kısa şunu rica edeceğim. Ben sizin bir Baden-Württemberg'deki programınıza katılmıştım.
Evet.
Siz oradaki eyalet milletvekilleriyle de çalışmalarınız vardı. Hatta sizi çok önemsemişlerdi. Nasıl bir sonuca geçtiniz? Bunu şöyle yapalım. Reklam arası vereceğiz.
Tamam.
Önemli reklamlardan sonra bunun cevabını rica edeceğiz.
Tamam.
Ve mailimiz var, mutlaka okumamızı isteyen bazı seyircilerimiz var. Sevgili seyirciler, reklamlardan sonra buluşacağız. Yine de vaktimiz yeter de sorularınıza cevap vermeye çalışmak istiyoruz ama ben yine elektronik posta adresimizi yinelemek istiyorum. danisiyorum@samanyolutv.eu. Reklamlardan sonra buluşmak umuduyla.
Arap Osman Şanverdi'nin sunduğu Danışıyorum, reklamlardan sonra devam edecek.